94. İzmir Enternasyonal Fuarı kapılarını açtı. Fuar birçok etkinlik ve yenilikle ziyaretçilerini ağırlayacak.
94. kez düzenlenen İzmir Fuarı bu yıl bir ilke imza atarak kortej yürüyüşüyle başladı. Kortej İzmirli vatandaşların büyük heyecan ve coşkusuyla Gündoğdu Meydanı'ndan başlarken Lozan Meydanı'nda son buldu. Bosna Hersek'in onur konuğu olduğu fuar, konserlerden sergilere, kültürel etkinliklerden gastronomiye kadar geniş bir yelpazede ziyaretçilerine unutulmaz günler yaşatmayı hedefliyor. İzmirliler için köklü bir gelenek haline gelen fuar, açılış gününde Candan Erçetin konserine yer vererek vatandaşların büyük beğenisini topladı.
Yüreğimde şimdi.
94. Enternasyonel Fuarı'na katılan İzmirli vatandaşlar düşüncelerini BİR TV mikrofonuna paylaştı.
Biz tabii bir heyecanla geldik. Hani her sene geliyoruz bu arada. Bence güzel ama tabii ki geçen seneki yoğunluk maalesef bu sene yok. Ama bizim için fuar bizim vazgeçilmez bir etkinliğimiz. İzmir dediğiniz mi zaten fuar aklı gelir. Konserleri çok geniş hani yelpazede bulduk açıkçası. Bizim için yani bizim en çok dinlediğimiz ya da önemsediğimiz sanatçıların olması bizim için mutluluk verici.
Vallahi eskisi gibi değil bence. Ben beğenmedim. Geldim, konseri gördük, çıkıyoruz. Eski halleri daha güzeldi. Konserler güzel. Biz zaten şu an güzelliği o. Bilseydim herhalde gelmezdim.
İzmir için fuar, İzmir'in kalbi, her şeyi. Her şey mükemmel gidiyor. İstediğimiz gibi gelebiliyoruz, istediğimiz gibi izleyebiliyoruz. Yani İzmir'de yapabilecek en güzel etkinlikler şu anda fuarda. Konserler, etkinlikler, şenlikler, hatta bütün her şey bizim için çok güzel.
Yoğunluk çok fazla. Bence güzel. İnsanlar eğleniyor. Çeşit çeşit etkinlik var. Çoğu interaktif ve eğlenceli etkinlikler. Yemek alanı da aynı şekilde çok güzel, çok büyük bir alan yapmışlar. Çok güzel isimler çağırmışlar. Şu anda da dinliyoruz kendisini.
Annem biz birbirimiz.